Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Çok değişik bir modern ev. Bakalım beğenecek misiniz? İşte burada. Bu evin özelliği dış cephesinde su kullandık. Cam ya da duvar değil, hareketli. Dışarıdan şöyle bir göstereyim, iki katlı. Birinci kattan başlayalım isterseniz. Diğer bir özelliği de havada durması evin. Rutubet ve neme karşı ev havada da bekliyor bizi. Hemen özel kısımdan içine giriyoruz. Bunlar gerçekten su. Bakın şöyle. Gördünüz mü? Duvar gibi duruyor. Ama özel. Bakın. Dışarısı, içerisi. İçeriye bulaşmıyor su. Oo, özel. Halımız da özel. Desenli motifli. Uzun bir zincirin ucunda bir lambamız var. Burada zırhlarımız var. Değişik model model. Altın, zümrüt, elmas, beyaz zırhımız var. Mum ışığımız var. Su duvarının içinde gezebiliyoruz böyle.
Değişik mobilya mağazalarından alınan malzemeler kullanılmış. Diğer kısma bakalım bir de. Yine aşağı düşmeyelim diye camla koruma var. Burası üst kat. Alt katı buradan görebiliyoruz. Yine burada da suya girdik. Burada sandıklar var. Yataklar var. Kırmızı beyaz ağırlıkta bir halı kaplanmış. Koltuk var. Sandıklar henüz boş, taşınan olmamış. Genel açıdan değişik. Aydınlatmada falan farklı lambalar kullanılmış. Aslında bir de bunlarda balık kullansaymışlar süper olacakmış. Değil mi? Sanki başkası yaptı. <laughs> Örümcek geliyor. Ne yapıyorsun lan? Kırmızı göz. Yapma bana öyle. Bak çekil. Çekil, vurdurtma bana. Bak ezerim seni. Heh. Yapma öyle. <laughs> Suyun içine mi girdin? Yapıyor. Baba baba. Bir sürü örümcek var. Okçu da burada. Ne haber okçu? Ne yapıyorsun diyoruz oğlum? Cevap versene lan. Şşş, arkayı döndü gidiyor bak. Hop sana diyorum. Aldırma kalıcıyı bana bak. Kaparım kafana. Dur dur geliyorum geliyorum. Ya o adam da bir şey demedi aslında da ok mu atsak? Ok atalım mı?
Nasıl ok atıyoruz? Ok. Görünmezlik oku. Hasar ok. Hasar oku atalım. Bakalım kaç tane atacağız. Geldim. Saldım. Huva! Oğlum vururum bak. <laughs> Lan bir şey de yapmıyor adam bize. Dur. Tam kafadan. Burnundan. Bundan vurayım mı lan? Lan bak oğlum oksuzken mi döverim seni bak. Şu örümceğe gidelim bakalım o ne yapacak. Şşş. Vurayım mı lan kafandan? <laughs> Baba baba. Hakikaten vuruyor mu? O vuruluyormuş. Anam ok atıyoruz. Zombi! Geldim lan. Al sana bu. <laughs> Dur dur kaçma lan. Oğlum ne kaçıyorsun lan? <laughs> Nereden geldi değil mi o? Ben attım ben. Bu ne lan, dolu burası. Nerede vurayım bir tane. Ne vurdun abi ya diyor. Bak bak böyle lan. Çakarım bak. Wow! Görüşürüz arkadaşlar. Eve baktık iyice. İşte burada. Değişik. Değişik değişik evler yapıyorum zaten. Değil mi? Görüşmek üzere.